Kanka nasıldı yarış?
<laughs> Yeah! <laughs> I'm a rockstar. <gasps> Oh! Istop etti. <laughs>
Nasıldı yarış?
Ah, biraz zorluydu yarış.
En çok nerede zorlandın?
Ya özellikle o kütüklerden, 4 kütüğün üstünden atladığım o an gerçekten. Fakat yanımda Monster var ve bana bütün yarışta yardımcı oluyor. Evet, attım. 3'teyiz şu an.
Nasıldı?
Perfecto. Düşen düşene. <laughs> Ne yap?
Şu an ne yapıyorsun? Sol ayağınla vites atıp, sağ ayağınla arka fren yapıp, sol elinle gimbal'ı tutup, sağ elinle de YouTube mu?
Evet.
<laughs>
Aynen. <laughs> Bu güzel.
Twist tool ya.
Aynen.
Multi tool.
Bu kamera. Bu da vites. Multitasking.
Baba sen de bizi koparıyorsun.
<laughs> Aga bitirdin bizi be.
Bir.
<laughs> Evet. <laughs> Evet efendim, sonunda 6 aylık Hackney Wick demirlememizin sonuna geldik. Çünkü 2 gün önce uyarı geldi. Evet, uyarı gelince tabii ki bugün çekmem gerekiyor. Saat 12'ye kadar hava güneşli. Tek başımayım. Bugün benimle seyahat edecek, teknenin keyfini çıkartacak dostlarım yok. Mesaj da atamadım çünkü bu geçen haftam, önceki haftam inanılmaz yoğundu. Murat'la birlikte cross yarışı çekmeye gittik. Dünyanın en iyilerinin olduğu. Ve şu anda nereye çekeceğimi bilmiyorum. Yani bugün size klasik bir bot gününün nasıl olduğunu göstereceğim. Bakalım. Görüşürüz. Evet, yine gidemedik. Çünkü büyük ihtimal teknemde bir elektrik kaçağı var ve aslında tamir olmuştu ama yine de şu anda kesinlikle çalışmıyor. İlk başta akü atlatmayı deneyeceğim. Ondan sonra da yine aküyü değiştireceğim. Bakalım ne olacak.
Neyse, şimdi buralarda bir yerlerde yer bulmam lazım. Burada Hakan'ın çok güzel bir videosunu çekmiştik. Ne yapacağız? O da double moon. Hepsi bunların double moon.
Pozi! Overground gang.
Thanks a lot again, and I'll see you soon, hopefully. Take more pictures.
I think.
Yo. Ne söylemek istiyorsun takipçilerime?
Bugün işte gördüğün gibi hava güzel gibi görünüyor ama kesinlikle bir iki saat sonra güneş çıkacak.
Yes. Dün ne yaptık biz AJ? Partiledik değil mi?
Evet.
Çok pis partiledik. <laughs> Elini çevir. <laughs>
Ha tamam. Böyle mi?
Ha, evet. Anlat bakalım AJ abi.
Abi ne anlatacağım, kafamı böyle. Sen konuş, ben dinleyeceğim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Biz dün çok içtik. O kadar çok içtik ki dün Leyla'nın doğum günüydü. Ona gittik. Ondan sonra da
Call that you've been waiting for. This
<laughs> I love you. <laughs> İnanılmaz ya, Ali Can'ı gördük ve hayattaki tesadüf şöyle bir şey. Ve Ali Can da benim ta liseden Kuşadası'ndan arkadaşım.
Yok ya.
Aynen, biz ta o dönem tanışıyoruz. Ve Ali Can nasıl bir tesadüfse buradaki Richmond'daki Lockkeeper olarak çalışıyormuş bu aralar. Bugün ne yapacağız biz? Şimdi bugün tabii dün parti yaptığımız için yine klasik olarak tuvaletlerimiz doldu. Suyumuz azaldı. Haliyle şimdi bugün hemen şuradaki su alacağız, tuvaletleri dolduracağız. Sonra da saat 4'te Sadun abinin partisine gideceğiz.
Boşaltacağız. Doldu mu?
Evet. Evet. Belki Ece de gelecek. Ve sonra orada barbekü yapacağız. Sadun abi kimdi? Belki hatırlarsınız. Thames'ten tekneyi alıp buraya getirdiğim kişi, bir kutlama gibi. Çok güzel bir haber var. Çünkü bir bebecik geliyor. Sen gördün mü gece beni? Bak buraya yatmışım. Laptop. Oo.
Kral gibi. <laughs>
<laughs> Bakalım bakalım.
Çok teşekkürler Pozi. Elinize sağlık.
Elimize sağlık. Oh oh oh.
1, 2, 3.
İşini biliyor.
My thoughts have never been clearer. I see what you're doing to me now. They lie, they steal, they fooled us. Deep down, I probably knew this. I think I will be holding on to the one thing that I know is stronger.
Ya niye bu kadar kendini yoruyorsun ya dostum benim? Ya işte ya çok güzel oldu ya. Böyle bütün yağları yağ atık yerine attık ve bu adam sayesinde.
They made us lose our focus.
Bu adam.
The very same hands that formed us. Go build a better tomorrow.
For you, I'd make it a rainbow. I think I will be holding on to the one thing that I know is stronger. Love is blind and no one's perfect. Platinum seems so shallow, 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 shallow. But you were bright white gold. With you by my side, I'm not worried. I think we'll be able to find ourselves again. Blank expressions, empty words. Nothing can keep me away from you. I think I will be holding on to the one thing that I know is stronger. Love is blind and no one told us. Platinum seems so shallow, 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 shallow. But you were bright white gold.
Murat Hocam. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hocam yarışmayı seviyorum.
Kaç yıldır yarışıyorsunuz?
Ben 4 sene falan yarıştım. 4-5 sene yarıştım. Ondan sonra Londra'ya taşındım. Londra'ya taşınınca bırakmak zorunda kaldım. Bunu geçen sene Kasım ayında aldım.
Wow.
Finally. Ama ben aldım, lockdown geldi. Sadece 6 kere falan sürebildim.
Türkiye'deki dereceleriniz? Hangi yarışlara katıldınız?
Türkiye'deki dereceler. Ben genelde Türkiye Klasik Enduro Şampiyonası'nı takip ettim ve Türkiye Extreme Enduro Şampiyonası'nı takip ettim. Birinciliklerim var, ikinciliğim var, Doğu Avrupa birinciliğim var.
Oh yeah man.
Ama tabii 4 seneden sonra şimdi tekrar yine
Bir paslanma mevcut tabii, çok normal.
yeniden başlamış gibiyiz.
Aynen. 85 numara.
85 benim Türkiye'deki numaram. Burada federasyonla görüştüm.
Hı.
85 numarayı alamadım.
Gerçekten. Aa.
Belki 1.85 olabilir, 185.
Ha.
Ama yine belki seneye 85 numarayı alabilirim. Şu an şey bu, sadece üstündeki benim motorlar karışmasın diye koyduğum bir numara.
Cool.
Oha ya. Görüntü yönetmeninin <laughs> şeyinde böyle filtrelerde.
<laughs> Çektiği çile.
<laughs>
Araba hem iş hem hobi arabası ya.
Oha. Abi evet, neymiş orada.
Sütçü arabası gibi duruyor ama.
<laughs> Halbuki içinde cool bir çocuk var yani. <laughs>
<laughs> Çocuklar.
Hey, won't you pour me another?
Çocuklar.
I'm going in. So wish me good luck. Yeah, I gotta put on my favorite song. I need a boost. Let's turn up the love. No, it is way too late, but I just can't get my eyes off you. Maybe we.